Bir şeyden sonra sprint yapmasında sıkıntı olduğunu kimse söylemiyor. Biz tek bir noktada sıkıntı.
Evet.
Tavşan ayak çıktı. Kardeşim bir noktadan sonra aşırı tavşan ayak e, yani sağlık problemi olduğunu öğrendik. Çok tavşan ayak.
Tavşan ayağı.
Tabii yıllarca bu tavşan ayak olur, kesin tavşan olur. Kardeşim eğer gözü rahatsız eden bir unsur varsa bir köpekte bu köpeğe kesin net üst seviye star demek çok yanlış.
Aynen, aynen Mehmet abi.
Bunu da zaten her insan analiz etmesi çok zor.
Kö- köpeğe baktığımız zaman bir eksiklik varsa o köpekte bir sorun vardır zaten abi.
Yani bununla ilgili elli tane şey var. Ee, tabii.
Bu net yani. Aslında bunlar tartışılacak net bir durum aslında.
Tabii kesinlikle.
Damızlık, damızlık konusunda işte o köpekte bir şaibe gördüğüm bir köpekte yürümeye gerek yoktur. Yani bir tecrübe etmeye gerek yoktur.
Dağıstan abi sormak istediğin bir soru var mı abi? Böyle Dağıstan abi de ne güzel dinliyor.
Yok abi, ben bakıyorum. Sen sorursan cevap veririm.
Var mı sormak istediğin bir soru?
Yok baba.
E, tamam abi ne güzel. <laughs> Arkadaşlar da sana takılıyor chatten, diyor ki Dağıstan abi ne güzel izliyor.
Ne ben yazılanları okuyorum. Dağıstan abi üvey evlat mı? Dağıstan abi niye hiç cevap vermiyor?
<laughs>
Dağıstan abi full dikkat dinliyor.
Şimdi arkadaşlar bir yanda Mehmet Hoca varken bir yanda Cahit abi varken biz ne konuşalım ki?
Ya estağfurullah kardeşim.
Herkes
Arkadaşlar Kangal'ı Kangal'ı bilen insanlardan dinleyerek öğreniyor.
Öyle şey mi var?
dinleyerek öğreneceksiniz. Bu kadar basit.
Şimdi burada bizden daha önce yıllarını vermiş, biz çocukken daha doğrusu altımıza bez bağlarken bu işlerle zaman geçirmiş insanlar konuşurken bizim de buradan tutup da öpçe öpçe bir şeyler söylememiz zaten olmaz.
Gerçekten bilen adamlardır.
Dinleyip öğrenmek.
Ama bu işte Hüseyin'im şu olmazsa olmaz kardeşim.
Aynen öyle.
Soy takibini eğer tarafsız ve ön yargısız yapmıyorsan, acımasız değilsen e, yani ileriye aktaramazsın olumlu şey. Acımasız olacaksın. Yani acımasız derken kusurları ört, örtmeden gün yüzüne çıkartıp kardeşim e, en üst seviyeyle devam etmek zorundasın.
Çok mütevazı ya.
Soy, soy, soy. Her şey soydur. Genetik aktarım.
Evet. Valla e, ikinizin de e, Cahit abi diyor ki on sekiz sene oldu diyor. on sekiz sene önce ben daha yirmi yaşındaydım. O da çiftlik hayatına başladı. Yani o da profesyonelleşti. Onun öncesini sayarsak ben herhalde kısa donla mı geziyordum? Ekmeğe başka bir şey mi diyordum? Onu aslında <laughs> bilinmez. Şimdi biz ya da Dağıstan abi ne konuşalım şimdi? Doğru mu abi? En fazla buradan sorulan soruları size iletebiliriz buradan.
İns- İnsanlar tecrübe ettikçe, yani söylenen tabii bir göz var, bir takip var, bir araştırma var.
Evet.
Ama insan tecrübe etmeden, yanılmadan, pratik yapmadan öğrenemiyor abi.
Evet.
Öyle bir şey yok.
Evet. O şimdi Cahit abi, e, ustam şöyle söyleyeyim. Ben de şimdi üretim safhasına geçeceğim için e, sizin de üretim tecrübelerinizden yararlanarak en az hatayı yapabileceğim şekilde üretim yapmak istediğim için bir yandan bugün e, Mehmet hocama dedim işte hocam dedim üretim yapabileceğim güzel bir dişi bana dedim hani e, bugün de o yüzden canlı yayında sana söyledim abi hani yani e, tamam ben sizin kadar bilgi de, benim on sekiz sene evet e, tecrübem olacak ama on sekiz sene tecrübe yaşamış bir insandan da bilgi alıp onun doğrultusunda yola başlamam benim için çok daha iyi olur diye düşünüyorum.
Vallahi şimdi ne diyeyim? Ben diyorum ki
Deneme yanılma, yanılacaksın, hata yapacaksın, doğruyu bulacaksın sen. Yani
Hata yapacaksın, doğruyu bulacaksın.
akbaş,
şu da var, armut piş ağzıma düş, böyle bir şey yok yani.
Ya öyle bir şey yok. Ben ondan ondan bahsetmedim. Hani armut piş ar, e, ağzıma düştü de bu, bu işlere girerken en çok bana Nihat abi tavsiyelerde bulundu. Dedi ki oğlum dedi önce dedi kazıklanacaksın dedi.
evet.
Öyle söyledi. İlk önce kazıklanacaksın dedi. İlk önce dedi hayal kırıklığı yaşayacaksın dedi. İlk önce dedi biraz dedi para harcayacaksın. O harcadığın paralar dedi çöp olacak dedi. Ondan sonra dedi işi öğrenmeye başlayacaksın dedi.
Köpek beslemek çok kolay da üretmek gerçekten çok zor. Yani az önce dedik ya biz yıllarını vermiş abilerden bu işi öğreneceğiz dedik ya. kırk yıldır bu işi yapıp da kangal köpeğinin ne olduğunu bilmeyen abilerimiz de var.
Benim şöyle bir iddiam var. Köpek malaklı değilse, bak her köpeğe kangal köpeği demiyorum. Hatta ben kangal köpeği konusunda çok çok titizim. Yani bir baktığım zaman bu köpek kangal, saf köpek değil derim yani. Bu köpekte bir sorun var kesinlikle derim. Malaklı değilse, akbaş değilse bir köpek, Karadeniz çoban köpeği değilse veya diğer, diğer ırklar diyelim. Kangal köpeğinden melez bir köpektir. Bak güdük soyu, George soyları hepsi ve Türkiye'deki bugün meydanlarda iş yapmış köpeklerin yüzde sekseninde bir tarafına bakın. Kesinlikle bir kangallık vardır.
Evet.
Onlar da kangaldan melez köpeklerdir. Ve bu köpeklerden dişisini bulduğu zaman çok kangala yakın, çok kangalsı köpekler türeyebilir.
Evet.
Peki abi ben sana bir şey sormak istiyorum. Abi Anadolu çoban köpeği dediğimiz yüzde yetmiş oranında kangala yakın olan köpekler.
Evet.
Bunların ıslah çalışması mı daha doğru olur? Yoksa bir ala köpek, kangal fenotipine sahip olan bildiğimiz bir ala köpeğe ıslah çalışması mı daha kolay olur sence?
Ben demin dediğim gibi renge takılmam. Kesinlikle ala. Ama fiziksel kangala daha yakın bir köpeğe doğru dişilerle türetmek doğru. Sendeki bozoyu misal.
İşte onu düşünerek dedim zaten.
Sendeki bozuyu ki o köpek yüzde yetmiş kesinlikle iyi bir kangal köpeği. Hatta eski itlerden. Hani ya aslında asıl mesele de burada. Bu yarışmalar yüzde, yani hepsi için konuşmuyorum. Yüzde bu yarışmalarda artık bizim köpeklerimiz aman ağzı düz, aman ağzı şey gözü çekik, aman şöyle böyle bizim köpekler bu yarışmalar milletin çok kafasını karıştırdı.
Evet.
Kesinlikle. Yani öyle çok büyük bir haksızlık var. Doğru köpekleri tabii eksiklikler olabilir. Kangal'dan melez köpek gibi. Senin şimdi bozonun ne eksiği var?
Sadece standartlarım üstünde bir köpek herhalde. Boy olarak, fizik olarak, yükseklik olarak.
Ne? Soyu ne onun? Ne soyu ne o köpeğin?
Efendim? Muş Varto'yla Temel Durgun'daki Taraz'ın yavrusu.
Tabii. Talaz. Talaz'ın yavrusu. Hiç Talazlardan bugüne kadar öyle bir köpek türemiş mi bugüne kadar? Mümkün değil.
Ben hiç görmedim abi.
Aynen. Muş Varto'nun köpekleri baskın gelmiş. O köpek türemiş. O köpek yüzde yetmiş, hatta getir Sivas'a eski adamlara göster o köpeği. Kimse Zoru'ya kangal köpeği demez, o köpeğe kangal köpeği der işte.
Benim çocukluğumda gördüğüm köpeklerde de bu vardı ama ben hep şunu söyledim abi. Çocuktuk mu bize büyük görünüyor?
Aynen. A, a,
Elli ayaklı kalın, yani Sivas'tan kangal geldi dedikleri zaman bu bahsettiğim e, otuz otuz beş yıl öncesinden bahsediyorum.
ke,
Getirirlerdi bizim o köylerde. Sen, bu aynı Bozan tipindeki köpeklerdi yani.
kes, kesinlikle. Aynı, aynı, asıl işin özü de kesinlikle bu kardeş. Şimdi o, o köpeğe sistemli, güzel bir dişiye vur. Zoru'dan o köpek gibi hayatta bir köpek türetemezsin kardeş. Misal.
Evet.
Ama at, at kafalı doğru köpeklerden Zoro gibi on tane köpek türetirsin.
Şimdi
Evet, ben de bu, bunu düşündüm daha aslında. Bozo'yla bir ıslah çalışmasına gidebilirim diye düşündüm.
bir şey söyleyebilir miyim?
Doğru. Evet.
Ee, hocam biz sizi yatağınızdan kaldırdık. Hakkınızı helal edin. Ee, siz de daha fazla böyle şey yapmayalım. Hani, e, rahatsız etmeyelim isterseniz. Siz söyle, sö- söylemek istediğiniz bir şey varsa söyleyin.
Yok yok, rahatsız olur mu? Kardeş.
Hani devam da edebilirsiniz de ben şey için dedim. Hani siz böyle ayaktasınız, şey yapmayalım diye dedim yani. Hani bunu.
Yok şimdi ben Bozo'yu bilmiyorum.
Heh.
Ben bakacağım ama Cahit Bey'e, o köpeğe bir bakacağım.
Heh, tamam. Tamam hocam, ben sizi düşündüğüm için söyledim. Yoksa benim için bir sakınca yok yani.
İstediğiniz zaman yayından çıkabilirsiniz.
Ben de söyleyeyim seksen,
Sıkıntı yok.
seksen, çık, bir üç beş dakikaya çıkacağım. Ama seksenlerde Cahit'e katılıyorum. Ben de Sivas'ta çok bulundum. Gerçekten böğüren, ciğerden çokan köpekler vardı. Kangal olarak nitelendiren. Yani öyle çelimsiz böyle şu anki işte formundan çok farklı böğüren itler vardı kalın kalın.
Aynen.
Yani bunlar bunların hep ayı vakalarına ben bizzat anlatırlardı bana.
Ya,
Ayı kurt. Bunlar çok şeydi yani. Nasıl söyleyeyim, şu anda günümüzde belki de kangal denmeyecek köpekler. Öyle de bir durum var.
aynen şu anda kangal demeyecekleri köpekler. Şu anda sivri işte gö alın düzlüğü, göz çekikliği diye diye bizim köpeklerimiz at kafalıdır, dolu ağızlıdır, küt ağızlıdır. Şu anki yüzde seksen kangal dedikleri, fenotip dedikleri köpeklerin hayatı öyle söyletemeyiz.
Cahit, eğer, bak kardeşim, eğer lafın, lafını bana değil. Eğer biz arıcılık yapıp seksenlerde yıllarca Sivas'ta bulunmasaydık şu anda bize anlatılan her şeyden ikna oldum. Hani bizzat yaşamasaydım o genç çocukluğumuzda şu anda bak yani yirmi yıldan bile anlatılan bazı bilimlerin hepsine okey demiştim belki de. Kardeşim ama ben ben yaşadım bunu ya, yaşadım bunu yüzlerce defa yaşadım. Hani e,
Çoğu köpekler, şu anki kangal sayılan çoğu köpekler senin kafanı karıştırmıyor mu abi? Daha iyi bilmiyorum.
karıştırıyor kesinlikle. Karıştırıyor.
Yani.
Abi ses hepinize mi aynı şekilde hışırtılı geliyor?
Şimdi e, o zaman aynen Dağıstan abi.
Çünkü Mehmet abi konuşurken çok hışırtı yapıyor sanki bana.
Ben çıkıyorum, hadi iyi geceler.
Ben çok anlıyorum.
Yok hocam siz çıkın diye demedik hocam.
İyi geceler.
Durun Allah aşkına yanlış anlaşılmasın. Bir dakika hocam. Hocam bir dakika.
Yok yanlış ya, yanlış ne anlaşılacak sen şey
Hocam. Hocam ben sizi şu anda
Mehmet abi kulaklığı bir çıkarsana istersen.
arkadaşlar şey demiş. Heh, şimdi Cahit abi sen telefonu koyduğun yerden e, ben şunu tecrübe ettim abi canlı yayınlardan. Telefonu masanın üstüne koyduğun zaman ya da bir yere sabitlediğin zaman mikrofondan çıkan ses tekrardan hoparlör, hoparlörden çıkan ses tekrardan mikrofona geliyor. Mikrofondaki ses de yankı yapıyor.
Şu an bir
Hocam
Şimdi
Mehmet abi sen konuşabilir misin?
Mehmet Mehmet hocam bir konuşur musunuz? Arkadaşlar çok yankı yapıyor dediği için ben de oraya yorumu sabitlemek zorunda kaldım.
Evet. Evet.
Hocam tekrardan konuşun.
Ne ne konuşayım, ne söyleyeyim?
Heh, şimdi şimdi yankı yapmıyor. O da e, tekrardan söylediğim gibi e, Cahit abi telefonu sabit bir yere yasladığı zaman hoparlörden çıkan ses tekrardan mikrofona geliyor. Mikrofondan ses yankı yapıyor arkadaşlar. Heh. Yani o yüzden
Tamam da bu ses sadece Mehmet abi konuşurken oluyorsa diyorum. Demek ki Mehmet abinin kulaklıkta da belki bir problem olabilir diyorum. Ya da kulaklık taksın diyorum.
olabilir. Abi kafa kafa
Ben yazılardan da Mehmet abiyi göremiyorum bu arada.
Kulaklık yok bende.
O var mı kulaklık yok mu bilmiyorum.
şimdi Cahit
Bir kahve daha yap.
Yok yok. Yok.
Cahit abi Cahit abi gördü.
Şimdi iyi mi sesim benim?
Abi sesin çok iyi. Süper şu anda.
Senin abi ses hep iyi zaten. Problem yok.
Bak o düzelmesinin sebebi neden dolayı biliyor musun abi? Az önceki telefonu sabit bir yere koydun ya abi Cahit abi.
Yok yine elimdeydi. Şarja takılı ya telefon.
La kardeş sen konuşunca olmuyor, ben konuşunca olmuyor.
Ha olabilir.
Mehmet abi konuşunca oluyorsa Cahit abiyle ne alakası var?
Bilmiyorum ki abi, ne bileyim, kafayı yedi. Bize kafayı yedirdiler yorumlarda.
Yok, Mehmet abi ya kulaklık takıyor ya da kulaklık takması gerekiyor.
Şu an çok iyi diyorlar abi. Şu an çok iyiymiş. Hocam çok iyiymiş. Devam.
Ses nasıl?
Şu an iyi abi.
Ses çok iyi hocam şu anda.
Ya Hüseyin çözüyorsun da hemen ya.
Hocam çözeceğiz Allah nasip ederse. Yapacağız bu işi. Şimdi benim en büyük destekçilerimden birisi de Mehmet Hocam'dır. Ben Mehmet Hocam'la iki günde bir, üç günde bir telefonla konuşurum. Mehmet Hocam şu yeni yerle alakalı birkaç arkadaşımız soru sordu. Çalışmalar ne alemde? Nasıl gidiyor? Nasıl olacak? Ne olacak? Her şey güzel olacak mı?
Cahit kardeş, köpek kalmadı kapımda.
Nasıl köpek kalmadı ya hocam? Öyle demeyin ya.
Sen, sen canın sağ olsun iste abi, vallahi göndereyim Mehmet abi, getireyim bize.
Dağıttım köpekleri sen. Yok. Şöyle şöyle yer sıkıntısı, köpekleri idare eder sağa sola bıraktık. Sürülere koyduk. Bir başımızdan iş geçti, şimdi düzelecek inşallah.
İnşallah yapacak, yapacağımız, yapabileceğimiz bir iş olursa abi hiç eyvallah.
Eksik olma kardeşim, eksik olma. Şey, e, bazı şeyler artık gündeme gelmesi lazım. Bu ses
Vallahi ben artık bilmiyorum. Kimden yankı yapıyor, nasıl yankı yapıyor bilmiyorum. Artık devam edelim.
Ben, ben telefonun altına eli parmağımı uzattığım zaman yapıyor bunu.
Dağıstan abi yapacak bir şey yok. Heh. Ya telefonun telefonun e, hoparlör çıkışını, yani mesela hoparlör çıkışı genelde telefonun altında oluyor ya.
Elimde tutabilmek için. Evet.
Oradan oradan sesin tekrardan geri dönüş yapıp e, mikrofona geldiği zaman mutlaka ses yankı yapıyor. Ben bunu tecrübe ettim canlı yayınlardan. Ama altı boş kalırsa mesela telefonun altını e, telefonun altından tutarsak yankı yapıyor da ortadan tuttuğumuz zaman yankı yapmıyor.
Aynen aynen abi. Aynen şu anda iyi.
Ağızdan. Biz sanki çay orucu tutuyoruz, karşımızda demli demli çay içiyoruz.
Vallahi billahi çay içiyor, canımızı çay çekti. Biz de kolaya devam ediyoruz burada.
Abi siz bunu sevmezsiniz, içmezsiniz termos çayı.
O da e, Cahit abi canlı yayın yapa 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 sabah saat üçlere dörtlere kadar canlı yayın yapa yapa kendi kendine geliştirdi. En son yanına bir termos aldı. Termosa çay koydu.
Hüseyin alıştırdı. Yayına girer girmez isteğe gönderiyor. Artık yayına girmeden Hüseyin'i görünce termosumu hazırlayıp gelip sonra yayına katılıyor.
<laughs> Eyvallah abi. Abi sevdiğimiz insanlar e, ben nasıl anlatayım? Dağıstan abi çok seviyorum. Daha bir kere bile yan yana gelmedim. E, Cahit abiyle de mesela iki üç dakika yarışma esnasında konuştuk ama bir kere bile böyle hani özel bir sohbet yapmadık. Ama sevdiğim insanlar tabii niye e, bilgilerinden faydalanmayalım ya da e, burada şey olmasın arkadaşlar. Şimdi Cahit abiye bir sürü soru vardı. Millet pür dikkat Cahit abiyi dinliyor mesela. Mehmet hocamı dinliyor. Diyor ki kadroyu bozma diyorlar burada. Hatta sabah saat beşe kadar tut diyorlar. Mümkünse oradan sorular geliyor. Soru sor. Abi diyor sabah saat beşe kadar tutabilirsen bu kadroyu <laughs> şampiyonsun diyorlar. Ben nasıl tutayım beşe kadar kardeş? <laughs>
Ama valla sabah üçe beşe kadar da yani oluyor yine yetmiş seksen yüz kişiye yakın takipçi oluyor.
yüz kişi oluyor. Şimdi e, daha, e, Cahit abi.
Bu canlı yayınlar bir arşivde kalıyor mu kardeş?
Abi ben e, arşiv olabilecek e, nitelikte güzel canlı yayınlar olursa onları arşivliyorum abi. Mesela böyle goy goy yapmışızdır. İşte sohbet muhabbet yapmışızdır.
Anladım.
On, onlara paylaşmıyorum, şey yapmıyorum abi. Bir de bir, bir iki tane kar...
Sıkıntı yok abi. Alfa Kurt diye bir arkadaşımız var.
He.
O yarın büyük ihtimal bu yayını YouTube'da yayınlayacak.
Abi şöyle bir, bir iki tane arkadaşımız var. Bir tanesi yurt dışında, bir tanesi burada herhalde. Ben daha canlı yayındayım. Mesela ne oldu lan?
Ben de mi gittim?
Yok sen sen duruyorsun. Ee, Cahit abiyle tamam.
Cahit abi de Mehmet abi dondu.
Dondu. Şimdi e, ben üç saat dört saat canlı yayın yapıyorum mesela. Canlı yayını bitirdiğimde bir bakıyorum. Direkt YouTube'a giriyorum. Benim canlı yayın daha canlı yayını bitirmeden bir arkadaşımız canlı yayını YouTube'a atmış oluyor.
Şimdi Türkiye'de
Yani arşiv oluyor abi.
Türkiye'de anlayan anlamayan bir böyle bir anket yapalım. Kangal köpeği nasıl olur diye misal.
Evet abi.
Köpekçiler içerisinde de dahil.
Evet abi.
Yarışma platformunu biraz ayrı bir kenara koyar. Doğru, yani yanlış köpekleri seçiyorlar anlamında bir durum değil benim demek istediğim.
Evet.
Doğru kangal köpekleri açısından bizim kangal köpeklerimiz at kafalı, at kafalı, geniş döşü olan, boynu kalın olan, ar arkaya doğru incelmez bizim köpeklerimiz. Orantılı, dengeli, kuyruğu kalın, postu iyi, fiziksel. Eline aldığın zaman yani her adamın gücü yet gezdiremeyeceği köpekler. Doğru köpeklerimiz. Şu anda sivri, küçük, yani kırkçılar için diyorum bunu.
Evet.
Böyle saçma sapan.
Evet.
Hatta şöyle bir yorum yapayım. Bizim Sivas'ta genelde de var. Sokak köpeklerin yüzde seksenine bakın, kulaklarını kesin. Postu, fiziksel hiç bozuk köpek yok. Yüzde seksene ebet hariç hepsi kangal köpeğine benziyor. Şu anki kangal köpeklerine benziyor.
Evet.
Bizim köpeklerimiz yavruyu önceden seçerken eline kafasına bakarlardı. Misal yani elli ayaklı olacak, büyük kafalı olacak. Köpek böyle seçilirdi. Bu köpeklerden diğer arası o bahsettiğimiz kangallardan türer. Ama o köpeklerden hayatta bizim bahsettiğimiz köpeklerden türemez. Hatta şöyle, bütün köpeklerin geçmiş özüne bakın, at kafalı, böyle güzel postlu, kalın boyunlu, Kuyruk kalın, ta ucuna kadar kalınlığı devam eden net köpeklerden türemiştir. Diğer köpekler yani. İnce ağızlı, böyle sivri ağızlı, alt çenesi ince, böyle saçma sapan uzun bacaklı.
Evet.
Bir de bizim kangal köpeklerimiz ovaldir. Keskin yüz yuvarlaktır.
Evet.
Böyle keskin suratlı bir köpek değildir. Şöyle kare uzun, ağız uzun gelen köpeklerin yüzde sekseni kuyruk tutmaz. Kuyrukları uzun olan, oval olan senin e, bozo gibi köpeklerin yüzde sekseni de doksanı da kuyruk tutarlar. Yuvarlak atlı köpekler.
Hmm. Şimdi geçen gün Arpacı Mustafa dayı bir şey söyledi de e, ertesi gün gittiğimde benim dişte de aynı şekilde gördüm. Cahit abi dedi ki kangal köpeğinin dedi kafası düz olur ama dedi iki kulağın arasında dedi bir kemiğin orada dedi bir çıkıntı vardır gibi bir şey söyledi.
O enikten olur, sonradan toparlar.
E, tam olarak ne söylediğini bilmiyorum ama
Do zaten kulaklarını kestiğim için köpekler birbirine benzer. Doğru dediğimiz köpekler de kulaklı olduğu zaman kulak mesafesi geniş olur. Kulakları yapışık olur. Böyle dikik gibi olmaz. Baktığın zaman kulaklar sanki kulak yok gibi. Kulak da iyi kangal köpeğine o kadar yakışır.
zaten hocamın da hocamın da hocamın da söylediği çok net bir şey var.
Evet, evet. Bak bu kesinlikle.
Kangal'ın en büyük özelliklerden birisi de kangalı kangal yapan, yani kangalı ayırt edilebilir bir özelliğinden bir tanesi de kulaktır. Ee, doğru mu hocam? Siz söyleyin daha doğrusu.
Kesinlikle.
Ben yarım yamalak anlatmayayım.
Ben, ben bu konuda bu konuda esneklik hiç göstermiyorum. Post kulak, post kulak, po, post kulak, kuyruk ve karın konusunda hiç esneklik göstermedim.
Karın konusundaki dediğiniz olay şey mi hocam?
Göstermem de
Şu e, hafif ön ayaktan arka ayağa doğru karnına doğru olan ovallikten mi?
ben ya ben ben çocukluğumda da günümüzde de ben kalın kalın karınlı köpek kangal görmedim. Yani.
Evet.
Dost olsa karınlı durmaz köpek kangal köpeği.
Karın yapan bir kangal görmedim.
Fiziksel özelliği ona müsaade etmez.
Yani ama görüyoruz işte maalesef kafa tutsun olayı bizi çok çelişkiye ve ileriye dönük zarara teşvik ediyor.
Anladım hocam.
Tam mez
Evet.
Kafa tutsun yetmiyor.
kesinlikle öyle. Tam kafasına bakıp da bunun ağzı güzel, her tarafı güzel diye bir köpek yok abi. Orantılı, dengeli, doğru köpekler var abi.
Ya şimdi kardeşim her zaman ya şu kulak ya gör anayı babayı kulaklı gör. Ah imkanın olsa dedeyi neneyi kulaklı gör. Ee, ne oluyor? Biraz önce Cahit'in dediği gibi kulakları kesildiği zaman aynı şekilde kesildiği zaman köpekler birbirini anımsatır.
En, en, enikken kulaklar büyük, büyüdükçe kulaklar kafaya göre küçük kalır abi. Bizim kangal köpek.
Bu kafa olayında da Hüseyin bu çıkıntı dediğin köpek sade kangalda değil bütün çoban köpeklerinde var.
Evet.
Kafasında çıkıntı olmayan çok çoban köpeği yok.
Yok. İlk defa duydum da e, hocam o iki kulağın arasındaki tam kafatasının biti, bitim yerinde böyle bir sivrilik var dedi. Ben de dişiye gittim baktım öyle bir çıkıntı olunca oradan dikkatimi çekti.
Abi var.
Yani hani doğruluk doğrudur değildir diye değil de sadece dikkatimi çekti.
Ya bütün köpeklerde, çoban köpeklerin hepsinde var öyle.
Böyle basket topu gibi olmaz ki kafayı. Orada e, kulakların iki arasında arkaya doğru çıkıntı vardır. Hepsinde var bu kafatasında. Yani bu belli bir ırka mensup şey, e, belli bir ırka bağlı bir durum değil.
Evet hocam.
Benim gördüğüm.
Hocam valla bilmiyorum da işte bir tane dişi geldi üretim yapmak için. Dişiyi de bugün canlı yayında e, gösterdik. Dişi benim hoşuma gitti açıkçası. Çok da karakter olarak da olsun, işte e, fenotipi olsun, e, ne olursa olsun köpek benim çok hoşuma gitti. Beni mutlu etti. Siz de söylediniz hatta.
Güzel gözüküyor ama köpek sınavdan geçecek. Köpeğin altını göreceksin. Köpeğin kardeşim yabaniye tepkisini göreceksin. Çokuyor mu yoksa bodozlama mı? Yani bunları göreceksin. Eğer yabani de etkisizse ne olursa olsun.
Evet.
Eğer bin kişinin bini de köpeğe aşık olsa bir anlam ifade etmiyor benim için.
Evet.
Yani her fenotipi güzel olan köpeğin altından da çok doğru köpek de çıkmayabilir abi.
Valla köpeği kimle
İşte
Çok doğru
eşleyeceğimle
demirci gerek.
çok doğru eşleşme yapması.
alakalı şimdiden kara kara düşünüyorum. Dağıstan abi e, dişi kimle eş, eş...
Abi dişi de erkek de ikisi de en az yani kaliteleri yüksek olması gerekiyor bence.
Evet.
Çünkü biz bu işi burada aldığımız üretimlerde ben her zaman söylüyorum. Doğru köpekleri doğru köpeklerle eşleme şansım, daha doğrusu benim alternatifim çok yoktu. Elimdeki dişilerle eşlemek zorunda kaldığım köpeklerde doğru doğru aradığım köpeğe, doğru fenotipteki köpekleri almamış olabilirim.
Evet.
Ama e, doğru fenotipte olmayan köpeklerden de dişilerden de e, Zoro'ya çok benzeyen yavrular da aldım yani. E, Almanya'da bir çift yavrusu var, çok hoşuma gidiyor.
Bu arada Serbülent bu arada Serbülent abi gelmiş, hoş gelmiş. Arkadaşlar yayın aldı diğer taraftan yazı yazıyorlar.
He, ben, ben, ben de
Ben, ben çıkıyorum.
Yok hocam siz çıkmayın bir
Ben
onu gördüm.
saniye.
Hatta Serbülent abi
Hocam hocam madem çıktınız yayına öyle he hocam.
bir şey, bir şey söyleyeyim. Ben balkondayım. Bak Sinan, ben ba- şey arkadaşlar
Hocam Sinan demeyin bana bir daha. Kurban olayım ya.
arkadaşlar <laughs> ben balkondayım.
Yani ben balkonda olduğunuzu ben balkonda olduğunuzu bildiğim için size onu söyledim zaten.
Üşüdüm, geçeyim. Sabah erken kalkacağım.
Ee, o zaman tamam hocam.
Vallahi üşüdüm. Bana müsaade.
Tamam hocam görüşürüz.
Serbülent abiyi al sen. Hadi iyi geceler.
Allah, Allah'a emanet hocam.
Cahit'im, Dağıstan iyi geceler kardeşim.
Görüşürüz.
abi Allah rahatlık versin abi.
Abi hayırlı akşamlar. Mehmet abi eyvallah.
Hadi iyi akşamlar.
Dur Serbülent abi gelsin de gideyim o zaman.
<laughs> Ben de Serbülent abi geliyor diye ayağa kalktım.
Yok abi. İhtiyaç molası vermek istedim de ayıp olmasın dedim.
Ya şak, sen bir Ser, Serbülent abi gelecek mi bakalım.
Bir selam verip böyle gideyim.
Ee, müsait mi? Az önce araba kullanıyordu. Serbülent abi. Abi hocam bana sürekli Sinan diyor ya. Sürekli Sinan diyor.
Çok sevdiğimdendir.
Çok sevdiğimdendir.
Arkadaşlar.
Olabilir.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
Abi, nasılsın Serbülent abi?
İyi sağ ol. Hüseyin sen nasılsın?
Çok şükür abi elhamdülillah.
Dağıstan merhaba kardeşim.
Merhaba abi.
Cahit'cim.